Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar, Roblox'ta bir tane map açtım. Onu oynayacağız. Videomuz kısa olacak. İki kere ölürsem videoyu kapatacağım ya da üç kere falan. Hepinize iyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlar yoksa özür dilerim. Yorum varsa 1 saat ve 1 dakika içinde yorum atanlara kalp ve beğeneceğim. Kalp atacağım ve beğeneceğim. Ne oldu şimdi? İnternet mi çekmiyor? Arkadaşlar, herhalde oynayamayacağız. Arkadaşlar, beni oyundan attılar. Oyundan atarken iki kesmişim. Yani Brawl Stars'a girdim. Ay, kardeşim de gelmek istiyor. Değil mi Toprak?
Evet.
Gel lan.
Geliyorum lan. Vay da şimdi şey yüklü.
Arkadaşlar, çünkü ben konuştuğum için ikimiz de oyunun sesini kıstık. Ben kısmadım. Siz duyamıyorsunuz. Merak ediyorum. Duyuyor musunuz? Duyamıyor musunuz?
Hello, hello, hello.
Hemen müziği kapat.
Ben de kapatayım.
Kapalı. Ücretsiz gelmiş arkadaşlar. Neden donuyor bu? Bakalım şuna. Oo. Arkadaşlar, yeni Heroes Bo geliyor. Güzel bir karakter skin olmasını bekliyoruz.
Şu.
Hemen bir tane kutu açıyoruz. Çok ses açık. Açık kısacağım arkadaşlar. Kardeşim de açıyor.
Ben de açayım. Duyam. Oldu.
Arkadaşlar.
Ben biber bizim.
Arka toprağa hemen istek atıyorum.
Hadi.
Ne?
Sen de bu yok mu?
Kankalar görmüş kurdu.
Küçük. Kulübe katıldı. Güle güle kulüp kulüpten ayrıldı. Kaç kişi kulüpte? 2 üye var. Oo, güzel başkan yardım. Başkan yardımcısı başkan. Arkadaşlar ben başkanmışım. Kardeşim de başkan yardımcısıymış. Ne oynayalım?
Onlar ya. Şunu. Şu elmas kapmaca.
Elmas kapmaca oynamayalım. Çift bunu oynayalım.
Elmas kapmaca da ben iyiydim.
Ama ben kötüyüm elmas kapmaca.
Ben seni koyuydum.
Gel gel şunu alalım.
Hı. Ben Bibi'yi öldüreceğim. Bibi zaten güzel öldürüyorum ben.
Gidelim abi biraz. Sen bebeğe dalaş.
Adam Spike. He, Spike aldım.
Aynen. Tamam.
Ölsün. Öl.
Kaç kardeşim kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Abi bak zıplayayım ben. Zıplıyorum, gördün mü? Zıpladım.
Arkadaşlar.
Gördün mü abi, zıpladım. Onun.
Onu satayım.
Oho. Bir güzel hareket yaptı. Değil mi abi?
Arkadaşlar. Hayır. Hayır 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 hayır. Kaç kaç.
Ulan sen. Ulan Spike. Hayır ulan Spike.
Ulak diye bir tane daha vur.
Bize mi gidiyor? Zıplayayım ben şuraya bir.
Hayır zıplama. Oraya zıplama. Tamam.
Zıplamamaya gerek yok. Abiyle zıplamaya gerek yok. Lan bul geldi. Abi alırsın abi.
Abi.
Bul alacağım ben.
Arkadaşlar kardeşimle bir şey konuş. Konuştum arkadaşlar. Kardeşim bir aldı, ben mul oldum. Kardeşim özleme. Al lan bunu.
Bunlar da benim. Yok ben bunu hayata almayacağım.
Arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar annem uyardı. Telefon çalabilirmiş. Özür dileriz yani. Değil mi?
O. Evet.
Çalma falan olursa pardon.
Hiç atalım.
Gel şunlara bulaşak.
Sen onu, ben bunu.
Kaç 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 kaç.
Bu aynı.
Eşek yarması.
Duy abi. Oldu noktayım maşallah. Duy abi, ben kaçma gücüm var benim. Tabii abi.
Eşek yarması.
Gelin gelin gelin.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Kaçtım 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 al.
Koş koş adamlara koş. Ulan neden koşmuyorsun? Hayır kaç.
Dalili. Şurada bekliyorum seni. Adamlar gelse bile ölmedi. Şimdi bu abiler. Bekle bekle bekle.
Tamam arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar çok kritik bir durumdayım şu anda. Aha. Hayır ölme.
Ölmedim ben.
Hayır kaç. Kaç.
Kaçmaya çalışıyorum şu anda. Su.
Arkadaşlar adamlar nasıl aldı bizi gördünüz mü?
Evet ya.
Aa, bir tane yıldız jetonu kazandık.
Tabii kaybedince öyle oluyor abi. Kaybedilince öyle oluyor.
Ben karakter değiştireceğim arkadaşlar.
Ben de şeyle alıyorum. Adam şeyle aldı ya.
Ben bu olacağım.
Şeyliyle aldı adam. Değil mi abi?
Ama arkadaşlar onun şeyi yüksek olduğu bizim için oldu.
Şeyle
Onunki sıfır olsa benimki de sıfır olsa bu olarak ben onu alırım.
Abi. Şimdi bak Rico. Savaşçı Rico. Aldım Rico'yu abi.
Gebert. Kardeşim şuradakini al sen de. Ya neden almıyorsun ya? Sıkıntılı mısın?
Aa, adamlar. Adamlar birbiriyle savaşıyor. Headshot aldım.
Tamam al sen onu.
Gold. Gibi. Onu kuyan kuyan kuyan.
Nereden kaçacaksın Colt? O Rosa.
O yoca.
Severim.
Seveye.
Anamdır çünkü benim Rosa. Değil mi?
Da. Uf.
Arkadaşlar ölüyorduk ama.
Sıfır canla.
Değil mi kardeşim?
Benim gücüm dolu abi.
Rosa beter attı bizi.
Abi yoca değil. Evlerinde.
Adam gelirse çıkayım. Önüme adam gelirse çıkayım. Ona adam. Adam adam. Son. Aa duy duy duy.
Sonra.
Aldım aldım. Li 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 li. Gel gel bana gel. Gel. Aldım.
Arkadaşlar güzel bir birincilik aldık bunda.
Abi adamı ben aldım.
Ama güzel daldım değil mi? Kardeşim ama güzel dalmadım mı?
Abi ben daha
Güzel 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 daldığımı söyleyenler videoyu beğensin.
bence de arkadaşlar.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Abi ben adamın öldü.
Paylaşın, arkadaşlarınızla abone olsun.
Bokunu.
Hiç abonem yok. 8 abone ne ya?
Arkadaşlarına söyleyin.
7 abone. Eskiden 8 aboneydim.
Onlar da abone olsun. O zaman abone güzel olur. Değil mi abi? Yapayım var ya. Geldim geldim geldim.
Evet bu.
Öldün mü lan sen?
Ha. Senin için canımı feda ettim be.
Niye?
Koş kardeşim, şeye koş. 3.
Öldüm.
Hesaplamıştım ya. Arkadaşlar son oyunumuz olsun bu. Değil mi?
Evet.
Hadi hızlıca girelim, ölelim, çıkalım. Bildiğim için arkadaşlar ne olacak? Hadi ya, 2 dakikalık bir maç olur.
Evet.
Telefon çalmadan bitireceğiz herhalde.
Oho 5 kişi. Bu kim?
Yo 5 kişi değil ki, 5 takım.
5 takım.
Kardeşim gidelim ölelim.
La adam var. Niye çıkmıyor? Çık. Lan çık.
Kardeşim benim oyuna bir şeyler oldu.
Lan gelme Seli gelme. Lan gelme Seli gelme. Buyamaz ki, buyamaz ki.
Kardeşim dal şeyli.
Dal dal dal.
Lok lok la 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 la.
Ah. Oha.
Arkadaşlar öldük.
Tam başladı.
Bu maçımız da burada bitsin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.